Merhaba. 17 Mayıs 1570 Şanlı Osmanlı donanması Kıbrıs'ı fethetmek üzere İstanbul'dan yola çıkmıştır. Bugün o zaman Kıbrıs'ın dününü ve Osmanlı'nın fetih gününde neler oldu bunları konuşalım. Önce Kıbrıs adasının coğrafi konumunu sizlerle paylaşıyorum. Efendim, İskenderun Körfezimizden 70 kilometre açıkta sabit yüzer gemi veya uçak gemisi diye vasıflandırabileceğimiz çok stratejik bir yerde bulunan bu Kıbrıs adası. Akdeniz, Ege Denizi, Boğazlar, Süveyş Kanalı ve İslam aleminin hemen hemen tamamını kontrol edebileceğiniz stratejik bir konumda olan Kıbrıs adası. Adeta İskenderun Körfezi'ni gösteren bir elin parmağı gibi veya bir el gibi şekli, coğrafi şekli olan, yazın sıcak ve kurak, kışın ise ılık ve yağışlı, tam Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü bu ada. İşte bu stratejik konumu dolayısıyla tarih boyunca devamlı devletler arasında çekişmeye sebep olmuş, dış politikaları ilgilendirmiş ve bizim de bugün 150 yıldır gündemimizden çıkmayan dış politikamız konusu olmuş olan bir Kıbrıs'ı konuşacağız. Önce bu Kıbrıs'ın tarihçesini hep beraber gözden geçirelim. Tabi eskisi de var ama biz Hazreti Osman Efendimizin hilafet dönemine kadar geri gidiyoruz. O dönemde Hazreti Osman Efendimizin hilafeti döneminde Şam valisi Muaviye bin Ebi Süfyan, Mısır valisi Sa'd bin Ebi Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh ve diğer valiler var idi.
İslam coğrafyası baş döndürücü bir hızla genişliyor ve milletleri etki alanına alıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği istikamette. İşte hicretin 28. yılıdır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret buyurmasının üzerinden 28 yıl geçmiştir. Hazreti Osman Efendimiz halifedir. Ve İslam coğrafyası Suriye'nin tamamını, Ermenistan ve Azerbaycan taraflarını, Maraş ve Tarsus başta olmak üzere Anadolu'nun aşağı yukarı yarısını fethetmiş. Kudüs Osmanlı toprağı, Süveyş kanalının bulunduğu yer ve onun batısı Afrika kıyıları Osmanlı toprağıdır. Özür dilerim, İslam toprağıdır. Kıbrıs'ta ise korsanlar üstlenmişler. Dört tarafı, üç tarafı İslam toprağı olan bu Akdeniz'in kenarında vurkaç taktiğiyle Müslümanları rahatsız edip duruyorlardı. Hem ticareti önlüyorlar hem de hacca gitmek isteyen deniz yolunu tercih eden Müslümanların önünü keserek onları soyuyorlar, taciz ediyorlar, esir ediyorlar, zulmediyorlardı. İşte bunu gören Muaviye bin Ebi Süfyan, Hazreti Osman'a müracaat ederek, "Ya emir el müminin, Kıbrıs adası başımıza bela olmaya başladı. Zaten üç tarafı İslam toprağıdır. Bu Kıbrıs adasının da fethedilmesi gerekmektedir. Çünkü şöyle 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 zulümler yapıyorlar" diye ondan müsaade istedi. Hazreti Osman Efendimiz ona şu müsaadeyi verdi. Benim askerlerimi deniz savaşına zorlayamazsınız. Çünkü biz denizde savaşmakta tecrübesiz bir milletiz. Askerlerimiz de tecrübesizdir. Ancak askerler arasında efendim gönüllü yazmak suretiyle bir ordu teşkil edebilirsen ve de yeterli deniz gücü hazırlayabilirsen Kıbrıs adasını fethedebilirsin diye şartlı izin vermişti. O da hemen harekete geçmiş. Müslümanlar arasında gönüllü olarak yazdığı ordunun başına Abdullah bin Kays, sahabelerden Abdullah bin Kays'ı getirerek ve de Mısır'da vali bulunan Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh'ten gerekli deniz vasıtalarını, deniz gücünü hazırlamasını emretmek suretiyle kısa süre içinde Kıbrıs'ı fethedecek duruma gelmiş oldu. Kıbrıs'ın fethine giden ordunun içinde çok miktarda sahabenin bulunduğunu görüyoruz. Bunlardan Ubade bin Samit ve onun eşi Ümmü Haram, Peygamberimizin süt teyzesi oluyordu kendisi. Bununla efendim birçok sahabeden kişilerin Kıbrıs'ın fethi için bu ordunun içine yazılmış olduklarını, gönüllü yazılmış olduklarını görüyoruz. Tabi kısa süre içinde İslam orduları Kıbrıs'a ayak basacaklar ve Kıbrıs'ı baştan başa fethedeceklerdir. İşte bu fetih sırasında Ümmü Haram, Peygamberimizin süt teyzesi, katırından düşmek suretiyle şehit olacak ve cenazesi Larnaka yakınlarında bugün Hala Sultan efendim türbesi diye denilen yere defnedilecekti. Daha sonra gelen Müslümanlar ve Osmanlı bu türbe üzerinde çeşitli tesisler yapacaklar, ibadethaneler yapacaklar ve bugün Ümmü Haram tesisleri diye, Hala Sultan tesisleri diye Larnaka yakınlarında bir tesis yapılmış olacaktı ve bu da Kıbrıs'ın Müslümanlar tarafından bir mührü kabul edilecek ve Kıbrıs İslam toprağı olarak baştan beri kabul edilmiş olacaktı bu yüzden. Daha sonra fethedilen bu Kıbrıs'ta da Mekke ve Medine için vakıflar tesis edilecek. Bu vakıflar vasıtasıyla gerek Kabe'nin gerekse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin türbesi buradan götürülen paralarla bakımı yapılacak, yenilemesi yapılacak ve de oradaki işler bununla yapılmış olacaktır. Kısa süre sonra yeniden Bizans'ın eline geçen Kıbrıs adası 1180'li yıllarda Haçlıların eline geçmek suretiyle Aslan Yürekli Rişar orada bir Kıbrıs Krallığı kurmak suretiyle efendim geçici olarak işgal etmişlerse de Haçlıların Anadolu'dan atılması ve Kudüs'ten atılmasından sonra burası tekrar Bizans'ın toprağı olmuş olacaktı. Ve fakat Haçlıların önünde bulunan, Haçlılar zamanında efendim Kudüs'te kurulmuş bulunan bir fesat yuvası, Tapınak Şövalyeleri isimli bir fesat yuvası İslam alemi için büyük bir düşmanlık besleyecekler ve Mekke Medine'yi ele geçirmek için çeşitli yollara başvurmuş olacaklardı. Gün ve tarih programlarımızda bunları günü geldiğinde, yeri geldiğinde sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Ama Tapınak şövalyeleri 1187 yılında Kıbrıs'ın Selahaddin Eyyubi tarafından fethedilmesi üzerine oradan ayrılmak zorunda kalacaklar ve gittikleri yer Kıbrıs'tır, Rodos'tur, Midilli'dir. Yani Akdeniz adalarına yuvalanmış olacaklardı. İşte Haçlı seferlerinden sonra Kıbrıs'a yerleşen bu eski tapınak şövalyeleri ki onların sülalesinden gelen Venedikliler, Cenevizliler ve diğer Haçlılar burada korsanlık yapmaya başlamışlar. Müslümanların yolunu kesiyorlar ve çeşitli eziyetler yapmak suretiyle soygun, talan ve hac yolunu emniyetini de ihlal etmek suretiyle Osmanlı'yı taciz edip duruyorlardı. Yavuz Sultan Selim Han zamanında Memlük Devleti'nin fethedilmesi ile Memlüklere cizye vermekte olan, haraç vermekte olan bu korsanlar Memlüklerin Osmanlı eline geçmesinden sonra haraçlarını Osmanlı'ya veriyorlardı ama korsanlıktan geri kalmıyorlar, efendim soygundan geri kalmıyorlar, zulüm yapıyorlar ve kartal yuvası benzeri kalelerine çekilmek suretiyle bilhassa Magosa'da bulunan ünlü kalelerine çekilmek suretiyle onların peşine düşülmek ve intikam almak pek mümkün olmuyordu. 1570 yılına gelinmişti. İkinci Selim Han Osmanlı tahtında oturuyordu ve Kıbrıs'taki bu korsanlar yine melanetlerine devam ediyordu. Bunların efendim terbiyelenmesi ve Müslümanlara zarar vermemesi için Venediklere bir nota verildi. Çünkü Venedik bunları himaye ediyordu. Venediklere bir nota verildi. Bu soygunlar, bu talanlar son bulsun. Son soydukları falanca gemide geri iade edilsin diye bu notaya Venedikliler red cevabı vermeleri üzerine harekete geçen Osmanlı, Venedik'te büyük patlamalarla onların elindeki barut stoklarını patlatmak suretiyle, çünkü istihbarat çok geniş idi Osmanlı'da, Venediklerin elinde bulunan stratejik yerleri efendim sabotaj yapmak suretiyle Kıbrıs'a destek çıkmaları önlendi ve Kıbrıs'ın fethedilmesi için zamanın Şeyhülislam'ı olan Ebu Suud Efendi'den fetva istendi. Bu fetva Divan-ı Hümayun'un isteği üzerine verilmiş bulunan bir fetvadır. Ebu Suud Efendi fetvayı verdi ve Kıbrıs'ın aslında Müslümanların olduğunu, İslam toprağı olduğunu, Hala Sultan'ın orada Müslümanların bir mührü olduğunu ve de Mekke, Medine'nin vakıflarının Kıbrıs adasında bulunduğunu, bu sebepten Kıbrıs adasının mutlaka ele geçirilmesi ve yeniden Müslüman toprağı olarak efendim Osmanlı sınırları içine dahil edilmesi gerektiğini şu şekilde ifade ediyordu verdiği fetva ile.
Tam böyle Osmanlı ifadesiyle, orijinal ifadesiyle bir cümlesini, başlangıç cümlesini şu şekilde ifade etmek mümkün. Ebu Suud Efendi'nin fetvasının ilk satırları. Sabıkan bir vilayet Darul İslam'dan olup, bade zamanin küffar hakisar olup, medaris ve mesacidin haram kılıp, ayini küfrü malamal eylese, ki bunun fethine sebep olarak, yani bir zamanlar İslam toprağı Darül İslam olan ve bir zaman sonra da küffarın ele geçirmesiyle burada bulunan medreseler ve burada bulunan mescitler yerle bir edilmiş olsa ve de ayini küfrü malemal eylese, harap kılsa bu mescit ve medreseler ve ayini küfr malemal eylese, yani küfür ayinleri açıktan açığa bu işleri yapıyor olsa Kıbrıs'ın fethedilmesi gereklidir diye efendim Ebu Suud Efendi'nin fetvası üzerine Divan-ı Hümayun'da karar verildi. Vezir-i Azam Sokollu Mehmet Paşa, Piyale Paşa donanmasında, donanma komutanlığında ve Lala Mustafa Paşa başkomutanlığında efendim 550 bin asker ve 350 gemi ile Kıbrıs'ın fethine yola çıkıldı. İşte 17 Mayıs 1570 yılında donanma dualarla Beşiktaş'tan yola çıktı ve hemen bu donanma efendim Kıbrıs'a çıkarma yapmak suretiyle Magosa ve Girne ve Lefkoşa fethedilebildiyse de Magosa Kalesi'nin sağlam olması dolayısıyla bir yıl daha hazırlık yapılması gerekmiş. Büyük topların ve diğer malzemelerin Kıbrıs'a çıkarmasından sonra Kıbrıs fethine ertesi yıl devam edilmişti. Elbette programımızın sonuna geldik. Ben Kıbrıs'ın fethini mütakip programlarımda sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünlük bu kadar efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.